Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Güzel oyuncu Hande Erçel dün gece yakın arkadaşlarıyla akşam yemeğinde buluştu. Oyuncu yakın arkadaşlarıyla çekilmiş karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Her zamanki gibi Hande Erçel'in yeni kareleri beğeni yağmuruna tutuldu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.